Anneciğim, bir yere gitmeyeceğim diye öyle çıkıverdim.
E bu şimdi niye diyorsun?
E gidecektim, görünce halimi bunlarla böyle gidemem.
Halbuki üstün güzel.
E gidemem. Olsun.
Yalnız o mont sana terletir.
Yok işte, onun için de gidemem. Başka bir şey, başka bir şey var mı?
Benim bir yatak odam kaldı. Hiç yok. Yatak odası üstü dağınık, daha asamadım. Onları yavaş yavaş asarım.
Hmm. Tamam.
Hiç mühim değil yani.
İyi.
Bu kadar toparlandı.
So ha, her şeyin kondu buzdolabın şeyine, kıyafetlerin. Tamam değil mi? Bavulun filan açıldı.
Kıyafet. Hepsi açıldı.
Çok şükür. Erimiş mi aldıklarımız şeyden?
Hiçbiri.
Ya bak ne güzel o. Nasıl o koruyor.
Evet. Aldılar.
Çamaşırların yıkandı.
Hepsi yıkandı, kuruyor balkonda değil mi?
E iyi.
Dün de bir bornozunu yıkadım.
Tamam. Bu hiç uyanmadı bugün.
Tekrar. Niye acaba?
Siz uyumadınız demek gece.
Uyudu.
Angel kızım, uyan birazcık. Çok hiç. Ben de bana gelmedin, oynamadın.
Aç aç tabii yemedi sabah.
Ha, yeme. Sana mama yok, o mamayı yiyeceksin. Bak.
Kurban oluverin
Anne, inat et, o mamayı yesin.
Ben dedim ama
Üzülme, hiçbir şey olmaz. Git bir mamanı ye. Koş bak.
hadi mama niye
Ay kırıtık. Ay kırıtık. Ay kırıtık.
geliyor?
Ah kurban olsunlar. Kırıtık kızım benim.
Neden bunlar kuru mamayı yemiyor anlamadım.
Anne.